Anne, ilacını almayı reddetmişsin. Hatırlıyorum anne. Çocukken kriket oynamak için dışarı çıkıp akşam eve geç geldiğimde üzülür ve bunun gibi bir kazak örmeye başlardın sen. Söyle bana anne, bugünkü endişenin sebebi nedir? Anne, benimle konuşmayacak mısın?
Ben nerede hata yaptım? Ona her türlü konforu ve ilgiyi sağladık. Buna rağmen gitti. Ailemizi bir an bile düşünmeden çekip gitti.
Anne, lütfen önce ilacını iç. Bütün bunların artık bir önemi yok. Al onu. Anne, al onu. Guddan yüzünden ilaçlarını almayı reddediyorsun. Pekala. 20 dakikan var. Çünkü bu ilacı almayı daha fazla erteleyemezsin. Hemen gidip Guddan'ı getireceğim.
Hayır oğlum. Onu getirmeyeceksin. Ne zaman istersen o zaman dönecek.
Peki ya ilacın?
İlacımı alacağım. Ama bir şartla. Kimse onu geri getirmeye çalışmayacak. Tamam mı? Geri dönmesinin ne kadar süreceğini bilmek istiyorum. İnancım ve sevgim sınanıyor. Guddan'a duyduğum anne sevgisi. Eğer kendi başına dönmezse o zaman sevgimin hiçbir işe yaramadığını düşüneceğim.
Anne, sana onun gözlerinin farklı bir hikaye anlattığını nasıl söyleyebilirim? Sanki o gitmek istemiyor gibiydi.
Vay canına. Durga, bu çok güzel kokuyor. Parti için lezzetli şeyler hazırlamıştı. Ama kayınvalidemin babası yüzünden zar zor yiyebildim.
Kesinlikle doğru. Kayınvalidemizi bu evden kovmayı başardık. Bence bunu kutlamalıyız.
Yoksa ikiniz de aklınızı mı kaçırdınız ha? Böyle şeyleri kutlayacağımı mı sanıyorsunuz?
Guddan'ı kovmadım ben. Bu evi terk etmek onun kararıydı. Ve tatlılara gelince, Guddan'ın sevgili babası yılbaşı için aldığım pastayı mahvetti. Olan oldu. Yapacak bir şey yok. Her yılbaşı hep birlikte bir aile yemeği yeriz. Bu yılda geleneği devam ettireceğiz. Bu evin sorumluluğunu üzerime aldım. Ve tüm görevlerimi kusursuz bir şekilde yerine getireceğim. Ve evet, ev işlerinde bana yardım edin. Masayı hazırlayın. Gidip herkesi çağıracağım. Yemeklere de dokunmayın.
Onun sorunu ne böyle? Anahtarları aldığından beri çok otoriter davranmaya başladı. Bize kuklaymışız gibi davranıyor. Zorbalık yapma fırsatını asla kaçırmadı.
Haklısın. Kayınvalidemiz buradan gider gitmez burayı biz yönetiriz diye düşünmüştüm ama yine aynı girdabın içindeyiz ne yazık ki. Saru, istediğimizi elde edebilecek miyiz?
Hayır, servis yapacağız.
Gel babaanne.
Hayır, yemek yemek istemiyorum.
Durga.
Babaanne, bu doğru değil. Yeni evli bir gelinken ve kendimi burada iyi hissetmiyorken bana ne söylediğini hatırlıyor musun? Buranın artık benim evim olduğunu söyledin bana. Bayramları da ailece birlikte kutlamalıyız. Bu yüzden bugün akşam yemeğine katılmayıp kendi başına olmana nasıl izin verebilirim babaanne? Babaanne, kendin gör. Bütün aile seni bekliyor babaanne.
Durga haklı anne. Anne benden sadece Guddan'ı geri getirmememi istedin. O yüzden lütfen akşam yemeği ye. Guddan'ı buradaki herkesten daha iyi tanıyorsun. Birkaç saat içinde Guddan'ı her zamanki gibi evi tekrar mahvederken bulabilirsin. O saf ve biraz asi. Ama sana çok saygı duyuyor anne. Ve bana soracak olursan, ayrılma kararının arkasında bir sebep olduğuna inanıyorum. Ama geri döndüğünde bizimle yemek yemediğin için seninle kavga edecek. Anne lütfen senin üzülmeni istemiyorum.
Ne güzel konuştun Akşat.
Hayatında ilk defa haklısın biliyor musun?
Guddan!
Anneciğim. <laughs> Geri döndüm. Nasılsın anneciğim?
İyiyim.
Onunla ilk kez aynı fikirdeyim biliyor musunuz? Ne kadar kötü hissetsek de sinirimizi yediklerimizden çıkarmamamız gerekir değil mi? Hı? Anneciğim, bana bayramları sadece her zaman bir aile olarak birlikte kutlamamız gerektiğini sen öğretmemiş miydin? Tamam işte buradayım. Aile artık tamamlandı. Akşam yemeği için bize katılır mısın? Ha? Hadi söyle yoksa endişe ediyorum anneciğim hadi. İlaçlarını zamanında aldın mı söyle. Ha? Ve sen. Harikasın gerçekten. Zaman aldı ama en azından artık beni anlamaya başladın. Ne sandınız ki? Hepiniz annemin evine geri döndüğümü falan düşündünüz herhalde. Hem de sonsuza kadar. Ama evlendikten sonra gittiği ev kızın tek evi olur öyle değil mi? Ve dürüst olmak gerekirse anneciğim, seni ve diğer herkesi çok özlüyordum gerçekten. Ve Kişor, iyi olup olmadığımı öğrenmek için beni 4 saat içinde 2 kez aradın biliyor musun? Ben iyiyim ama merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.